Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Yağmuru kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün SuperEx borsasında ET token listelendi ve şu anda fiyatı 22-23 dolarlarda. Normalde ben bu borsaya kayıt olduğum zaman ET token'ın tanesi 1 dolar civarıydı. Bir de listelenmemişti. Bize SuperEx borsası ET token'dan 10 tane veriyor. Üye olduğumuz zaman aşağıya kayıt linkini bıraktım arkadaşlar. Kayıt linkinden üye olursanız 10 adet ET token alacaksınız. 10 adet ET token'ın karşılığı da yaklaşık şu anda 220 dolar arkadaşlar. Evet, gerçekten listelendiği için mi bu kadar çıktı bilmiyorum ama şu anda fiyatı bakın göstereyim size. Hemen borsanın şeyine girelim. Lake. Şuradan ET yazın. Evet, Türkçe olduğu için çıkmadı. Şurayı İngilizce çevirelim. Bakın şu ET. Evet, gördüğünüz gibi bakın 9'dan çıkmış şu anda 23.5. Arkadaşlar ET token büyük bir ihtimalle ne zaman listelendi bilmiyorum ama bakın nerelerden geldi. Bakın birlerden gelmiş. Tam benim dediğim gibi listelenmiş. Ben aldığım zaman ET token'ı 1 dolar civarındaydı. Hatta düşeceğini düşünüyorduk listelendiği zaman. Ama şu anda 23 doları geçti. Elinizi çabuk tutun arkadaşlar. Şu anda kayıt olana 10 tane ET veriyor. Ayrıca arkadaşlar şöyle geriye geleyim. Evet, bakın şurada görevler var. 5 tane buradan veriyor arkadaşlar. Bir tane buradan veriyor. Twitter'ı takip ediyorsunuz. Grup, Telegram grubunu takip ediyorsunuz. Bir tane buradan veriyor. Deposit bölümü var. 5 tane buradan veriyor. Bakın bunları ben tamamlamışım. Feature bölümünde yapmışım. 5 tane de buradan almışım. Şu anda şunlar var açık olan. Evet, bakın 44 tane ET token'ım var arkadaşlar. 44 tanesi de yaklaşık 1000 dolar falan yapıyor. Yalnız şöyle bir durum var. Bakın burada clock amount. Şunu Türkçe'ye çevirelim. Kilitli miktar 43.2 yazıyor arkadaşlar. Çekilebilir ise bu kadar. 0.72. Yani bir tane bile olsa şu anda 22 dolar yapıyor çekilebilen miktar. Benim için zaten şu anda bunun çekilip çekilmemesi önemli değil. Eğer bu kadar yükseldiyse daha da yükselecektir. Arkadaşlar o yüzden siz de kayıt olursanız siz de kazanabilirsiniz. Bakın 43 tanesi kilitli. Önemli değil. Kilitli olsun. Bir ay sonra olur, 5 ay sonra olur, 10 ay sonra olur arkadaşlar. Daha yüksek fiyatlara gelebilir. O zaman da çekeriz. Harcarız yani. Biliyorsunuz borsa tokenları değerli oluyor. Evet, tekrar göstereyim şurayı. Bakın 44 tane bende var şu anda.
Bunları siz de yapabilirsiniz eğer burası değişmezse. Orasını bilemem tabi. Belki borsa yoğunluğa göre değiştirebilir. Bunların şeyini kapatıp ya da bire düşürebilir. O yüzden bir an önce kayıt yapmadıysanız aşağıya linkini bıraktım arkadaşlar. Oradan kaydınızı hemen açın. Kayıt linkiyle girdiğiniz zaman 10 tane ET veriyor. Daha sonra bu görevleri yaparsanız da arkadaşlar 5, 6, 7, şurada da 10 var, 17, 5 de burada var, 22. Bu şekilde arkadaşlar ET'leri alabilirsiniz. Hatta kaydolmak için bir arkadaşınızı tanıtın demiş. Davet etmek diyorsunuz. Buradan da bir arkadaşınızı davet edebilirsiniz. Ve siz de kazanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi hala airdropları devam ediyor. Bir an önce abonenizi yapın arkadaşlar. Kilitli de olsa elimizde ET'ler dursun. İleride daha iyi yerlere gelebilir. Bakın şurada lekeye bir daha gelelim. Evet, şu anda 23.59'da. Şöyle şuraya gelelim. Biraz yukarıya alayım şunu. Evet, 9. ayın 30'u arkadaşlar. 9. ayın 30'u, yani bugün 4'ü. 4 gün olmuş. 4 gün önce piyasaya çıkmış. Bakın çıkar çıkmaz. Şöyle yukarıya gelelim tekrar. Bakın çıkar çıkmaz nerelere gelmiş. Şu tarih hangi tarih? Şöyle bakalım. Evet, 10'u. 4. ayın 10'u, bakın bugün fırlamış arkadaşlar. Daha önce 9 dolara kadar çıkmış. Bugün elinizi çabuk tutun arkadaşlar. Hani olur ya, airdrop'u değiştirebilirler. O yüzden bir an önce kaydınızı yaptırın. Buradan 23.500'e kadar çıkmış şu anda. Evet, bugün çıkmış. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kayıt olması çok basit. Aşağıya vereceğim linki tıklayın ve e-mail adresinizle kaydoluyorsunuz. Kayıt olması da basit. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.